Örnek alıştırmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Burada şu şeklimize baktığımızda şurada bir çap 32. Bunun dışında da çap 48. Buradan başlayalım. Bir 32, bir 40, yani bir 16, bir 24, iki tane daire çiziyorum şurada. Circle'ımı seçiyorum. Şu merkezine bir 16, aynı merkeze de 24 bir dairemi çizdim arkadaşlar. Şeklime bakıyorum. Sağ 37 birim, yukarı 12 birim uzaklıkta yine bir 8 ve 16 var. 8 ve 16, 37, 12 birim uzaklıkta. Line'ımı seçiyorum. Şu merkeze tıklıyorum. 37,12. 37 yerine 360 yazdık galiba. 37,12 seçeceğiz. Line'ımızı seçtik. Tıkladık. 37,12 dedik. O bulduğumuz noktada arkadaşlar 8 ve 16 iki tane dairemiz var. Circle'ımızı seçtik. 8 enter dedik. İstersek bunu offset'imizi 8 yaparak da dışarıdakini offsetleyerek de yapabiliriz. Aynı mantığa gelir. Buradakini de çizdikten sonra üst tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi sağdan 30, 13, yukarıya da 44, 13'e 44, 13 44. Line'ımı seçtim. Tıkladım. 13,44 dedim. O merkezi buldum. Orada da 8'e 16. Bunları alıyorum. Copy diyorum. Merkezini alıp bunun ucuna taşıyorum. Komuttan enter diyerek çıkıyorum. Burayı da tamamladıktan sonra ne kaldı geriye? Sol tarafta 36 birim ötede bir 6 ve 10, 12, 2, ha, 6 yarıçapında bir dairemiz var. 36 birim ötede. Şunu tıkladım. Şöyle şu tarafa doğru 36 enter dedim. Yarıçapımız neydi? 6 idi. 6 enter dedik. Bulduk. Sonra şeklimize devam ediyoruz. Orada 6'ya 4 bir dikdörtgenimiz var. Bir rectangle çiziyorum şuraya. 6,4 ve bu rectangle'ımı seçip Convert to Arc ile 2 yarıçaplı sağ tarafa, 2 yarıçaplı sol tarafa alarak Move ile bunun merkezini bunun merkezine bırakıyorum arkadaşlar. Sonrasında bu 40, 24 çap 48 olan 24 ile bir line çiziyorum şuraya arkadaşlar. Şunun kuadrantından bunun kuadrantına, bunun kuadrantından bunun kuadrantına. Bununla radius 5 olan bir fillet'ımız var. Fillet diyoruz. Radius diyoruz. 5 enter diyoruz. Bunu ve bunu tıklıyoruz. Tekrar enter deyip bunu ve bunu işaretlediğimiz zaman trimle şimdi gerekli yerlerimizi temizleyebiliriz.
Bunun da içini komple temizledik. Sol tarafı görmüş olduğunuz gibi bitirmiş olduk. Sağ tarafta 16 yarıçaplı daire ile 48 olan dairenin olduğu yerde bir 16 yarıçapımız var. Şurada. Şurada 16. Tan radius diyebiliriz veya fillet diyebiliriz. Fillet radius 16 diyoruz. Bununla bunun olduğu yere bir radüsümüz varmış. 16. Yukarıda da 16. Hepsinde 16 bir radüsümüz varmış. Enter diyorum. Bununla burada da var. Enter deyip bununla bunda da var. Şimdi trimle ilgili yerleri temizledikten sonra şeklimizin ortaya çıktığını görüyoruz. Devam edelim. Bu şeklimize baktığımızda yine merkezden başlayalım. Şu merkezden. Burada 10 yarıçapında ve 25 yarıçapında iki tane dairemiz var. Şöyle geldim. Circle'ımı seçtim. Bir 10, bir tane de 25 yarıçapında dairemi çizdim. Şeklime geldim. Sağ tarafta 30 birim aşağıda, 22,5 sağda 10 ve 20 var. 22,5'a 30. Line'ımı seçtim. Şunu hareket ettirdim. Sağa 22,5 virgül aşağıya 30 olduğuna göre eksi 30 diyeceğim. Bunun olduğu yerde circle'ımı seçip 10 yarıçapında bir daire, bir tane de 20 yarıçapında bir dairemi çiziyorum. Bu noktayı silip işim bittiği için line'ımı siliyorum. Burayı da yaptım. Sağ üst köşede ne var? 52,5'a 52,5'a 35 noktasında 10'a 17,5 var. 52,5'a 35. Line'ımı seçtim. Şu merkezden 52.5,35 dedim. Buradan şu merkezden, yok, yanlış yerden yaptık. Bunu move ile şuraya alalım. Fark etmez, aynı şey. Burada ne var? 10 ve 17,5 var. Circle'ımı seçtim. 10. Bir daha circle dedim. 17.5. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar, onu da delete ile sildikten sonra şurada bir merkezimiz var. Sağa doğru 45, yukarıdan aşağıda 25 olan, yukarıdan aşağı sağa doğru 45, yukarı 10 olan, 45'e 10 olan yerde 15 radüsümüz varmış. 45'e 10 olan yerde şuradan tıkladım. 45,10 olan yerde 15 radüsümüz var arkadaşlar. Şurada.
Şu bölgede 45'e 10 olan yerde radyüsümüz varmış. Şimdi üst tarafta 40 fillet'ımız var. Şurada fillet'ımız 40. Fillet dedik. Radius dedik. 40 dedik. Burayla burayı 40 ile birleştirdik. Tamam. Sonra şurada R60 var. Şurada da radius 7.5'umuz varmış şurada. Şurada bir radius 7.5'umuz var. Neyle buluşuyor? 15 ile 20'yi buluşturuyormuş. Radius'umuzu, fillet'ımızı seçtik. Radius dedik, 7.5 dedik. Bununla bunu yaptık. Onun dışında iki tane 60 dairemiz varmış. Tan tan radius'le çizeceğimiz. Şuradan circle'ımıza geldik. Tan tan radius dedik. Burayla buraya 60 dedik. Bir de buradan geçen bir tan tan radius'umuz var. Her seferinde gelip tıklayacağız ki buradan ve buradan geçen 60 bir dairemiz var. Sonra şeklimize bakarak temizlik yapabiliriz. Trim dedim. Burayı temizledim. Şurayı da temizledim. Bunun da fazlasını temizledim. Şurada da fazlalıklar var. Burayı da temizledik. Burayı temizlerken evet. Tamam. Bunun içini de temizledik. Evet, burayı da, burada da parça kalmış. Şeklimize baktığımız zaman trimle temizlenmiş halini görmüş bulunuyoruz.